Merhabalar arkadaşlar. İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel yazmadan ve güzel renklerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olun, zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. 3 rengim var. Yeşil ve kremin markaları Altın Başak 50 numara, bordo renginin Suni İpek Leylak. Yazmam düz bordo, markası Cenk. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben modelimin ara kısmına bu şekilde üçer üçer pırpır yaptım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak başlayalım. Şöyle bir iniş zürafamızda arkadaşlar, kamera arkasında yapmıştım. Hemen ikinci zürafam, üçüncü zürafamı da yapıyorum. Üçüncü zürafamın başına geri dönüyorum. Arada iki tane boş zürafa bırakıyoruz. Üçüncüye geri dönüyoruz. Şöyle üçüncünün içine batarak, zürafamın içine batarak burada 1, 2 ve 3. 3 tane pırpır yaptım. Hemen birinci zürafama batarak aşağıya iniyorum. Ara kısmını bu şekilde süsleyeceğiz. 3 tane yeterli. Ben model çıkardığım için 3 tane yaptım. Sizler daha fazla yapabilirsiniz. Şöyle modelimin arasında 8 tane boş zürafa yapacağım. 3, şöyle 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane boş zürafa ara kısımda yaptım. Şimdi 5 tane de modelimizin alt kısmı için kullanacağız. 1, 2, 5 tane zürafa. Şöyle ben yazmamı düzelttim. 3, 4 ve 5. 5 tane boş zürafa yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5.'nin başına geri dönüyorum ve modelimin alt kısmını kuruyorum.
Birinci zürafamı batarak tek tek zürafa yapıyorum. 2. Her sırada bir tane eksilecek arkadaşlar. 3 ve 4. 4'e indi. Birincinin başına geri dönüyorum. Tek tek zürafalarıma batarak zürafalar yapıyorum. 1. Şimdi de 3'e inecek arkadaşlar sayımız. 2 ve 3. Şöyle birincinin başına geri dönüyorum. 2 tane zürafamız kaldı. 1 ve 2. Şöyle zürafa sayımız 2'ye düştü arkadaşlar. Bu ikisini koruyoruz. Bu ikisi burada kalıyor. Hemen birinci zürafamıza batarak aşağıya iniyoruz. 1. Hemen ikinci zürafama batıyorum. 2. En son zürafama batıyorum. 3. Şimdi ben bu tarafta da 8 tane boş zürafa yapacağım. Sonrasında birkaç tane süslememi, pırpırımı yapacağım. Gülüm için ipimi alıp geleceğim. Evet, yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Şöyle bordo renkte olduğu için zürafaları büyük gösteriyor. Zürafaları minik minik arkadaşlar. Hemen şöyle krem rengi ipimi taktım. İkinci aşamamız olarak şöyle burada yuvamızın içinde iki tane boş zürafa bırakmıştık arkadaşlar. Şöyle birinci zürafama batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Düğümümüz bire düşmüş. Tekrarlıyorum. Bir düğüm sağlam olmuyor arkadaşlar. Başlarda ve sonlarda iki düğüm olarak atıyorum. Böyle sabitledim ipimi. Şimdi aynı sabitlediğim yere şöyle iki tane bir zürafa yapacağım ve 2. İki tane zürafa yaptım. Birincinin başına geri dönüyorum. Şimdi dönmüş olduğum birinci zürafamın içine batarak artırma yapıyorum. Başlarda ve sonlarda artırma yapacağız. Hemen diğer zürafama geçiyorum. Hemen aynı zürafama tekrar batarak, sondakini tekrar batarak artırmamı yapıyorum. Biraz küçülteceğim. Bu şekilde zürafa sayım 3 oldu. Hemen birincinin başına geri dönüyorum. Birinci zürafamızın Tekrar birinci zürafama aynı batmış olduğum zürafama batarak yine artırma yapıyorum. Hemen yanındaki zürafama batıyorum. Sondaki zürafama batıyorum. 3 oldu zürafa sayım. Şimdi sondakine tekrar batıyorum. Burada artırma yapıyoruz. Zürafa sayımız 4 oldu. Birincinin başına geri dönüyorum. Yine dönmüş olduğum zürafaya batarak şöyle artırmamı yapıyorum. Buradan biraz net göstereyim. Bu şekilde. Hemen artırmamı yaptım. Birinci zürafama batıyorum hemen yanındakine. 2, diğer zürafama batıyorum. 3, sondaki zürafama batıyorum. 4, sondaki zürafama tekrar batarak artırma yapıyorum. 5. Birincinin başına geri dönüyorum. Döndüğümüz zaman ipimizi şöyle bir ayarlayalım. Dönmüş olduğum zürafaya yine batarak artırma yapıyorum. Hemen yanındaki zürafama batıyorum. Diğerine batıyorum. Sırayla tek tek atlamadan şöyle 4, sondakine batıyorum. 5, sondakine tekrar batıp artırma yapıyorum arkadaşlar. Şöyle 6. Zürafa sayımız 6 oldu. 7'ye kadar artıracağız. Şimdi sıra başına yine geri döndüm. Ayarlıyorum. Yine dönmüş olduğum zürafaya batarak artırma yapıyorum. 7'de duracağız arkadaşlar. Hemen bir tane zürafa yaptım. Yanındaki zürafama batıyorum. 2, yanındakine 3, şöyle sıradakine 4, sıradakine 5, sondakine 6. Sondakini tekrar batarak arttırma yapıyoruz. Ve zürafa sayımız 7 oldu. Sizler daha büyük yapabilirsiniz tabi. 7 ideal diye düşündüm. Ben 7 taneyi dedim uygun gördüm. 7 tane tamamladık. Şimdi ben buradan ipimi keseceğim. 3. rengimi alıp geleceğim. Evet, şimdi 3. rengimi aldım. Yeşil rengimi. Buradan sayıyoruz. 7 tane zürafa yapmıştık. Buradan 1, 2, 3 bu tarafta bırakıyoruz. 1, 2, 3 bu tarafta bırakıyoruz. Ortadakine batarak ipimi sabitliyorum. 3 tane bırakıp 4. zürafamı batıyorum. Eşit olarak 3, 3 kenarda, bir de ortada. Ortadakini kullanıyoruz. Tekrarlıyorum. 2 düğümle bu şekilde sabitledim. Yine aynı zürafama, sabitlediğim zürafama batarak burada pırpırlar yapıyoruz. 1, şöyle 2, yine aynı zürafama battım, şöyle 3. Burada 3 tane aynı boyutlarda, aynı ebatlarda 3 tane pırpır yaptık. Şöyle bu tarafta 1, 2, 3 zürafa kaldı. 1, 2, 3 zürafa kaldı. Hemen ipimi keseceğim. Üst kısımlar ve ara kısmı için geleceğim. Evet, şimdi tekrar beyaz rengimi, krem rengimi taktım. Şuradan birinci pırpırıma batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde sabitlediğim pırpırımın içine 3 tane minik zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane zürafa yaptım. Birincinin başına geri dönüyorum. Yanındaki zürafama batıyorum. Sondaki son zürafama batıyorum. Şöyle yazmamı altına sereyim. Çok parlamasın. Bu şekilde. Yine birincinin başına geri dönüyorum. Bir tane zürafam kaldı. Ona da batıyorum.
Tepedeki son zürafamıza batarak iki düğümle birinci bademimizi bitiriyoruz. Bu şekilde burayı yaptım. Hemen ipimi kesip geliyorum ara kısmı için. Evet, şöyle ipimi kestim. Ara kısmı ipimi neden kamera önünde kesmiyorum arkadaşlar? Zamanınızı fazla almayayım. Kesme işlemini herkes bilir. Şöyle buradan pırpır 3 tane pırpırım var. Ortadakine batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Şimdi ara kısmı süslemelerini yapacağım. Sonrasında diğer aşamalarını anlatacağım sizlere. Şöyle buradan ipimi sabitledim. Aynı sabitlediğim pırpırıma batarak buradan şöyle pırpırlar yapacağım. Zürafalar. Bir, aynı yere şöyle 2. 2 tane minik zürafa yaptım. Tepede 3 tane yapmıştık. Hemen birinci zürafamın başına geri dönüyorum. Bir tane zürafam kaldı. Ona da batıyorum. Bakın son zürafam tepede kaldı. Ona da batarak iki düğümlü minik bademimi bitiriyorum. Ara kısmını da bu şekilde süslüyoruz arkadaşlar. Hemen ipimi keseceğim. Anlatımlar için geleceğim. Evet, şöyle ipimi kestim. Buradan 3 tane, bakın bir tane bademimizi yapmıştık. Hemen diğer pırpırıma batarak buradan da aynı işlemle şöyle küçük yine üçlü badem, üçlü zürafadan oluşan tepedeki bademimizi yapacağız. Hemen ipimi düğümledim. Yine buraya 3 tane minik zürafa yapacağız arkadaşlar. Yine üçüne krem renginde 3 tane badem uygulayacağım. Hem ara kısımda anlattım sizlere hem de birincide anlattım. Sonrasında anlatırken de yapayım tabi. Videom çok uzamasın diye uzayınca yayınlanmıyor arkadaşlar. Hemen 3 tane yaptım. Birincinin başına geri dönüyorum. Sıradaki yanındaki zürafama batıyorum. Diğer zürafama batıyorum. Bir iki tane zürafam, birincinin başına geri döndüm. Bir tane zürafamız kaldı. Şöyle o zürafama da batarak tepedeki son zürafama batıyorum ve iki düğümle ikinci bademimi de bitiriyorum. Şimdi buradan ipimi keseceğim. Buraya da bir tane daha yapacağım. Bu kalan zürafamızın içine yeşil renginden aynı gülümüzden bir tane daha yapacağım ve süslemelerimi yapıp son hali ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim.
Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok güzel, çok tatlı bir model oldu arkadaşlar. Hemen sizlere bir püf noktayı anlatayım. Şurası ara kısımda arkadaşlar 8 tane boş zürafa bırakmıştık. Modeli bitirdikten sonra anladım ki çok fazla. Buraya 3 tane yapmıştık. Bir tane daha üçlü pırpır ekleme yaptım. Şöyle yanlış bilgi vermeyeyim diye arasında 5 tane, 2, 4, 5 tane boş zürafa bırakmanız yeterlidir. Fazla aralıklı oluyor 8 tane ile. Evet arkadaşlar, gerçekten ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama 140-150 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. İşçiliği olan güzel, ağır gösterişli bir model. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.